Kadınlar, Armani My Way, kendi yolunu kendi çizen, keşfetmeyi seven modern kadının imza kokusu. Bu parfüm temiz, zarif ve çiçeksi yapısıyla hem günlük kullanımda hem de özel anlarda kendini belli eden bir şıklık sunuyor arkadaşlar. Üst notalarda bu kokunun bergamotun ferahlığı ile portakal çiçeğinin parlak enerjisi birleşiyor. İlk sıkımda temiz, pozitif ve ışıl ışıl bir açılış hissi veriyor arkadaşlar. Orta bölümde Hint yasemin devreye giriyor. Ne çok ağır ne fazla hafif. Tam kararında feminen ve zarif bir çiçek kokusu arkadaşlar. Dip notalarında ise sedir ağacı, mis, tonka fasulyesi mevcut. Parfüme sıcaklık ve temizlik, yumuşak bir his bırakıyor adeta. Ee, bu bölüm e, My Way'in kalıcılığını güçlendiren asıl imza diyebilirim. Yani bu bölümde aslında çok güzel bir kalıcılık sağlıyor. Sade, zerafet isteyen, kokusuyla sessiz ama etkili bir imza bırakmak isteyen kadınlar için mükemmel bir tercih. Temiz, çiçeksi koku seven, herkesin teninde çok uyumlu duran bir koku. Ee, bizim hazırladığımız My Way yorumu ise orijinal D N A'yı korurken ekstra konsantrasyonunda daha kalıcı ve daha net bir çiçek parlaklığıyla güçlendirdik bunu. Hem açılış hem dip notalar çok daha uzun, belirgin ve e, uzun ömürlü bir koku. Kısacası My Way ince bir zerafet, e, güçlü bir fem-, feminenlik arayan, güçlü bir kadınlık arayanların kokusu. Kendi yolunu kendini seçiyorsanız bu koku sizin imzanız olabilir arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Fikirlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.